Malatya'da 10 aylık SMA tip 1 kas hastalığı teşhisi konulan Eliz Lina bebeğin tedavisi için valilik izniyle resmi yardım kampanyası başlatıldı. Kampanyaya Malatya'da faaliyet gösteren Özel Gözde Hastanesi doktorları da sahne aldığı bir konserle destek verdi. Doktorların konserine İnönü Üniversitesi Devlet Konservatuarı Müzik Bölümü öğretim üyeleri ve öğrencileri de sazları ve ekipmanlarıyla destek verdi. Konser biletlerinin tamamının satıldığı yardım konserinde ilk defa sahne alan doktorlar söyledikleri türkülerle davetlilere unutulmaz bir gece yaşattılar. Konseri Eliz Lina Bebek de ailesiyle birlikte kısa bir süre salonda kalarak izledi. Anne Gizem Polat'la baba Oktay Polat, Eliz Lina'yı ilacına kavuşturmak için destek veren doktorlara teşekkür etti.
Elizina 10 aylık SMA tip 1 ölümcül kas hastası. İlacımız yurt dışında. Yurt dışındaki ilacımızı almak için valilik onaylı kampanya başlattık. 3,5 aylıkken bronşit oldu. 6,5 aylıkken SMA tip 1 teşhisimiz koyuldu. 3,5 aydır biz SMA ile mücadele ediyoruz. Eliz'de NG ve trake olmaması bizim için büyük bir avantaj ama kas kayıplarımız çok fazla. Biz bir an önce kampanyamızın bitip Eliz'i ilacına kavuşturmak istiyoruz. Doktorlarımıza çok teşekkür ederiz. Eliz'in elini tuttukları için, Eliz'in bir umut oldukları için biz inanıyoruz Eliz'in ilacına kavuşacak.
Bugün de sağ olsun doktorlarımız bizim için sesimizi duyurdular. Eliz için sahneye çıktılar. Ona destek oldular.
Konserde koroda yer alan Doktor Zercan Kalı, Genel Cerrahi Uzmanı Yasin Karaduman, Doktor Serdar Nemli ve İnönü Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Doğukan Dursun da Eliz Lina'ya destek olmak amacıyla düzenlenen organizasyonda keyif aldıklarını kaydetti.
O çocukların yalnız olmadığını, desteklerinin her daim gerektiğini unutmamak gerekir. Biz elimizden geleni yaptık, şifa olmak dileğiyle. Sahne nasıldı? Sahne çok güzel, çok keyifli, çok eğlenceliydi.
Yani insanları hem fiziken sağlığına kavuştururken aynı zamanda ruhen de etkilemiş olduk. Olumlu bir yönde. Biz de bundan keyif aldık. Bugün çok değerli bir kardeşimizin sağlığı için toplandık. Onun için bu faaliyette bulunduk. Çorbada bir parça tuzumuz olduysa ne mutlu bize.
Kardeşimize yardım kampanyası açısından bir etkinlik düzenledik. Hepimiz çok eğlendik. Sosyal sorumluluk projesi olarak tüm doktor arkadaşlar özveriyle katıldılar. Yaklaşık 1-1,5 aylık bir çalışmaydı bu.
Bu küçük kardeşimize bir katkımız olduysa ne mutlu bizim için. Onun hayatına dokunabildiysek ya da sesinin ulaşmasına vesile olduysak çok mutlu olduk yani bugün.